Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Nezihi Gozen. Bu videomda arkadaşlar sizler için Instagram'a kayıpsız olarak videolar nasıl yüklenir detaylarını anlatmaya çalışacağım. Ben Nezihi Gozen arkadaşlar, iki bin dokuz yılından bu yana fotoğraf, video ve reklam sektöründe içerik üreticisi olarak yer alıyorum. Bu kanalda da bildiğim, gördüğüm ya da öğrendiğim şeyleri sizlere aktarmaya çalışıyorum. Bu tarz konular hoşunuza gidiyorsa kanalımıza abone olabilir. dört yüzden fazla içeriği arkadaşlar izleyerek sizler de kendinizi bu konular hakkında geliştirebilirsiniz. Gelin biz yavaş yavaş artık işlemlerimizi yapmaya başlayalım. Ben arkadaşlar videolarımı düzenlerken Adobe'nin Premiere Pro uygulamasını kullanıyorum. Sizlere de bunu tavsiye ederim. Adobe Premiere Pro'yu arkadaşlar kendi adobe nokta com nokta tr sitesi üstünden indirebilirsiniz. Şu an tüm işlemleri arkadaşlar ben bilgisayar üstünde yapacağım. Neden bilgisayar üstünde yaptığımı da videonun sonunda sizlere anlatacağım. Böylece sizler de Instagram'a neden kaliteli videoların bilgisayar üstünden düzenlenmesi gerektiğini de öğrenmiş olacaksınız. Bunun mobil versiyonunda isterseniz arkadaşlar alta yorum olarak belirtin. Mobil içinde yapılması gereken ayarları ve işlemleri seve seve sizler için anlatmak isterim. Eğer Adobe Premiere Pro'nuz yoksa arkadaşlar DaVinci Resolve diye ücretsiz bir program var. Onu indirip siz de benzer işlemleri aynı şekilde yapabilirsiniz. Onunla alakalı da video isteyenler olursa yine alt kısma yorum olarak belirtmeyi unutmasın. Adobe Premiere Pro'yu indirip kurduktan sonra arkadaşlar aç demem yeterli. Benim çektiğim video arkadaşlar telefonla çekilmiş bir video bu arada. Profesyonel bir kamerayla değil, yani cep telefonu ile çektiğim bir videoyu arkadaşlar bilgisayarda Instagram için düzenleyeceğim. Adobe Premiere Pro'yu açtığım zaman arkadaşlar şöyle bir ekran karşımıza gelecek. Daha önce bu programı hiç kullanmadıysanız hiç problem değil. Ben tüm detaylarını zaten sizlere anlatacağım. Dikkatlice izlemeniz yeterli. Burayı açtıktan sonra arkadaşlar New Project diyorum. Şöyle bir ekran karşıladı. Projenin ismini yazıyorum arkadaşlar. İsmini yazdıktan sonra alt kısımda Location'a gelip Browse'dan bu projeyi nereye kaydedeceksem onu seçiyorum. Videomun olduğu kısmı seçmem benim için yeterli. Daha sonra OK diyorum arkadaşlar. Yeni bir proje ekranı karşımıza çıkacak. Şimdi bu proje ekranına arkadaşlar ben videolarımı eklemem gerekiyor. Burada farklı paneller var. Hiç kafanız karışmasın. Direkt arkadaşlar Editing'e gelmeniz yeterli. Yukarıdaki panellerin hiçbirine tıklamıyorsunuz. Direkt Editing'e geliyorsunuz. Sizin arayüzünüz benimkinden farklı olabilir. Hiç problem değil. Şuradaki üstlerine tıkladığınız zaman arkadaşlar panellerin bakın şöyle mavi kısımlar var. Sağa sola çekerek kendi ekranınıza göre istediğiniz gibi büyütüp küçültebilirsiniz. Şimdi proje için arkadaşlar videolarımı eklemem lazım. Onun için File'a geliyorum. File'ın altından da Import'a tıklıyorum. Bu arada arkadaşlar Çektiğim video buradaydı. Videonuzun kalitesi de bu arada çok önemli. Yani cep telefonu ile çektiyseniz videonuzu arkadaşlar onu en kaliteli şekilde çekmiş olmanız gerekiyor. Mesela ben burada kalite ayarlarımı size göstereyim. Ekrana ben bunu görüntü olarak da vereceğim. Ben iPhone kullanıyorum. iPhone'un dört K'da altmış F P S çözünürlüğündeki en kaliteli formatında çektim arkadaşlar bu videoyu ki herhangi bir Instagram'da kayıp yaşamayayım ya da kaybı minimum seviyeye insin. İster Android istiyorsanız Apple cihazı kullanıyor olun. Her zaman arkadaşlar çözünürlük en yüksek neyse burada bin seksenin üstünde iki K dört K gibi seçenekler olabilir. Onu kare saniye sayısı F P S olarak da sizlerde çıkabilir. Bunu da otuz altmış en yüksek ne varsa muhakkak onu seçmeyi unutmayın. Şimdi bu değerlere göre verilerimi seçtikten sonra arkadaşlar videom burada. Bu videonun üstüne çift tıklayarak ya da en güzeli sürükle bırak yaparak arkadaşlar şöyle timeline'ıma aktarmış oluyorum. Bu videom artık arkadaşlar burada benim için hazır. Şimdi burada en başta birazcık bakın boşluk bırakmışım ben. Şöyle videomu tarayarak seçtim. En başa geldim. Şöyle şuraya kadar çekiyorum. Bakın en baş kısım şu an boşta kaldı. Buraya geldim. Sağ tıkladım. Replay delete dedim. Artık en baştaki arkadaşlar o boşluk kısmı yok. Bu tarz ufak tefek kurgu işlemleri de burada yapabilirsiniz. Tabii ki daha da fazla yapabilirsiniz. Şuradan hatta timeline'ı şöyle büyütebilirsiniz. Mesela ben şöyle yapayım. Biraz daha da şuraya kadar çekeyim. Kendime göre ayarlıyorum. Siz bu tarz işlemleri de yapabilirsiniz. En sonunda da bakın şurada benim sesim bitiyor. Şuraya da şöyle seçiyorum. Buraya kadar da bitiriyorum. Böyle kabaca başını ve sonunu videonun kesmiş oldum. Play'e bastıktan sonra arkadaşlar videom oynamaya başlayacak.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Nezihi Gozen. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar sizler için.
Evet, videom bu şekilde. Şu an çok fazla ayar ya da detay yapmayacağım. Benim için en önemli olan şey burada videoda kalite kaybını yaşamadan nasıl bunu exportlarım. Siz isterseniz başka videolar vesaire de buralara ekleyebilirsiniz. Bu tam bir kurgu eğitimi olmadığı için sadece temel işlemleri anlatmaya çalışacağım. Şimdi bu işlemler bittikten sonra arkadaşlar bu videomu ben Instagram'da yayınlayacaksam o zaman geliyorum. File, Export seçeneğine tıklıyorum. File, Export Media arkadaşlar. File, Export Media. Video ile tüm kurgu işlemlerim bitti. Kayıpsız olarak bu videoyu aktaracağım. Şimdi burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Bu video yatay. Yatay vaziyette çekilmiş bir video. Yani Instagram'ın normal, e, I G T V ya da, e, yeni gelen Reels özellikleriyle uyumlu değil. Şu an genel bir uzun video şeklinde düşünün bunu, iki dakikalık, üç dakikalık o şekilde bir exportlama yapacağız. I G T V, Reels ya da hikayeler için yapmanız gerekenleri ayrı bir şekilde yine anlatacağım videonun devamında. Şimdi File, Export Media'ya geliyorum.
Burada arkadaşlar yeni bir ekran beni karşılıyor. Şurada arkadaşlar şuna dikkat edeceksiniz. Format H iki yüz altmış dört. Burada farklı farklı formatlar olabilir. Muhakkak bunu H iki yüz altmış dört yapın. Preset kısmına gelin arkadaşlar. Burada Match Source High Bitrate yazıyor. Burada bir sürü seçenek var karşınıza çıkacak. Bakın arkadaşlar, burada Mobile Device seçenekleri var. Benim tavsiyem Mobile Device'da bin seksen p H D. Biz yüksek çözünürlük çekmiştik hatırlarsanız iki bin yüz altmış ama ben burada Mobile Device bin seksen p H D'yi seçiyorum. Çünkü Instagram bu çözünürlüğü ve bu değerleri genelde kaliteli olarak kabul ediyor. Siz yüksek kaliteli de yükleseniz Instagram bunu otomatik olarak bin seksen p'ye çevirdiği için sizin kaliteniz düşüyor. Ama siz direkt Instagram'ın istediği kalitede yüklerseniz herhangi bir kayıp yaşamıyorsunuz. Direkt geldim Mobile Device bin seksen p'yi seçtim. Bu işlemleri yaptıktan sonra altta farklı farklı ayarlar vesaireler çıktı. Bu alttaki ayarlardan arkadaşlar Use Maximum Render Quality ve Use Preview'e muhakkak tıklayın. Böylece video kalitenizi arttırmış oluyorsunuz. Output Name'e gelip arkadaşlar buraya gelip tıklıyorum. Burada ismini değiştireceksem buraya da gelelim, çıktı diye yazalım, karışmasın iki video birbirine, kaydet diyorum. Bu ayarları yaptıktan sonra arkadaşlar geliyorum, Export'a tıklıyorum. Bilgisayarınızın özelliklerine göre bu uzun ya da kısa sürebilir. Bizim videomuz çok kısa olduğu için on dört megabaytlık bir veri kaplayacak. O yüzden Export'a gelip arkadaşlar hızlıca işlemleri yapmasını bekleyebiliriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar işlemlerimiz bitmiş oldu. Şayet siz bu videoyu I G T V, Reels ya da hikayelerde paylaşacaksanız o zaman bizim yatay değil dikey bir formatta video çekmemiz lazım. Fakat bu videomuzun formatı nasıl arkadaşlar? Gördüğünüz gibi yatay. Yani bizim dikey bir alana ihtiyacımız var. Bunun için de arkadaşlar boş bir alana geliyorum. Sağ tıklıyorum. New Item sahne seçeneğine geliyorum. New Item sahne. Burada arkadaşlar Custom'ın altında ya da sizde Custom belki olmayabilir. O yüzden Dijital S L R'ye gelip bin seksen p'ye gelip D S L R arkadaşlar bin seksen otuza tıklıyorum. Ondan sonra da arkadaşlar Settings'e geliyorum. Burada arkadaşlar bin dokuz yüz yirmiye bin seksen yazıyor ya. Siz bunu bin seksene bin dokuz yüz yirmi yapıyorsunuz. Daha sonra da bunu Save Preset deyip her zaman aynı işlemleri yapmamak için bir isim veriyorsunuz. Örnek I G T V dedim. OK dediğim zaman arkadaşlar bu yaptığınız hazır ayar birazdan alt kısımda Custom'ın altında yer alacak. Yani her zaman bu video işlemlerini yapmanıza gerek yok. Bakın burada I G T V olarak çıktı.
OK dediğim zaman arkadaşlar bakın yeni bir sahne oluşturdu burada bana ve dikey formatta. Şimdi ben ne yapacağım? Tıklıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sahnem burada. Şimdi videomu sürükleyip buraya bırakıyorum. Şöyle bir seçenek karşıma geliyor. Şunu seçmeyin. Bu her zaman sorsun. Ya da pardon seçin, özür dilerim. Her zaman sorsun. Keep Existing Settings diyorum. Şimdi geliyorum arkadaşlar videomu buraya. Bakın gördüğünüz gibi videom dikey formata gelmiş oldu. Tam birazcık sıkışık. Bunu da düzeltmek için üstüne çift tıklıyorum. Bakın köşelerde mavi noktalar çıktı. Eğer sizde gözükmüyorsa gelip şuradaki fit kısmını birazcık ufalt, pardon özür dilerim. Şöyle yüzde on yapalım. Şöyle yapabilirsiniz. Videonuzun nasıl gözükmesini istiyorsanız arkadaşlar buradan yerini, lokasyonunu şöyle ayarlayabilirsiniz. Bunu daha fazla ufaltırsanız arkadaşlar gördüğünüz gibi yukarıda boşluklar karşınıza çıkıyor. Ona da dikkat edin. Gelin buradan ben fit diyorum. Mesela ben tamamen görüntüm sığsın istiyorsam şöyle çekerek arkadaşlar ortaladığım zaman, hatta bakın burada yine hızlıca bir şöyle kurgu yapalım. Yine sağ tıklayıp replay delete diyelim. Play'e bastığımda
Arkadaşlar hepinize merhaba, ben
gördüğünüz gibi yatay formattan dikey formata videomuzu getirmiş olduk. Yine şurayı ben şöyle kısaltacağım. Sağ tıkladım, replay delete dedim. Yine sonda da şöyle standart kurgumuzu yapalım. Şunu da yapabilirsiniz. Mesela üstüne gelip çift tıkladım. Birazcık şöyle ufaltıyorum. Şöyle. Bakın şurada bir görselim vardı. Bu görseli de getirip şuraya yüklüyorum. Şu an yukarıda kaldı benim görselim. Üstteki videomu yukarıya taşıdım. Görselim artık altta kaldı. Görselin üstüne geldim. Görselin üstüne buradan çift tıkladım. Şöyle büyüttüm arkadaşlar. Bakın alta böyle şekilde görsel de ekleyebilirsiniz. Bu görselin videonun sonuna kadar gitmesini istiyorsam da şöyle çekiyorum. Böylece hem yatay video, alt kısma da bir görsel eklemiş olduk. Yaptığınız hatalı işlemler için kontrol Z ile geri alabilirsiniz. Şöyle videomuzu da istersek.
geldiniz.
Evet, şu an aynı videonun arkadaşlar dikey versiyonunu yapmış olduk. Hatta altına da güzel bir görsel eklemiş olduk. İsterseniz siz farklı bir şey de ekleyebilirsiniz. Yine bu işlemler bittikten sonra arkadaşlar File'a geliyorum. Yine Export'a geliyorum. Tekrar Medya'ya geliyorum. Ayarlarımız gene aynı arkadaşlar. Burada yukarıdan H iki yüz altmış dördü seçtim. Match Source'a geldim arkadaşlar. Buradan Match Source'a gelip yine arkadaşlar Mobile Device'da bin seksen p'yi seçiyorum. Use Maximum Render Quality, Use Previews'i seçiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an ayarlarımız doğru bir şekilde karşımıza geldi. Burada şuna dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Burada bin dokuz yüz yirmiye bin seksen Kendisi yaptı. Biz bunu şuraya tıklayarak otomatik olarak dik versiyona getiriyoruz. Eğer buna tıklamazsanız arkadaşlar şey yapar, hatalı yapar. O yüzden dikey video olacağı için bu şekilde yapmakta yarar var. Yine size'ımızı buradan görüyoruz. Hatta burada output name olarak gözüküyor. Ben bunu şu bir bulut dosyamın içerisine atayım ki oradan direkt video olarak paylaşacağım. Bu işlemler de bittikten sonra arkadaşlar use maximum quality ve use preview seçiliyken export'a basıyorum. Videonun exportlanmasını bekliyorum. Buraya kadar yaptığımız her şey arkadaşlar şu an bizim iş akışımızın bir parçası. Peki bu videoyu Instagram'a kaliteli olarak nasıl yükleyeceğiz? Ya da hikayelerde kaliteli olarak nasıl paylaşacağız arkadaşlar? Onu da sizlere göstermek istiyorum. O yüzden ben bilgisayarda yapıyorum. Bu kısım hepsinden daha önemli. Lütfen çektiğiniz videoları telefonda bile düzenleseniz bilgisayara atıp bilgisayar üstünden arkadaşlar düzenleme yapmayı unutmayın. Benim Instagram'ım arkadaşlar işletme hesabı olduğu için business nokta facebook nokta com üstünden hesaba giriş yapıp arkadaşlar hem Facebook hem de Instagram hesaplarımı buradan yönetebiliyorum. Eğer sizin yoksa Instagram hesabınızı arkadaşlar işletme hesabı yapmanızı öneririm. Herhangi bir maliyeti yok ama size ekstra özellikler sağlıyor. Bunların başında da arkadaşlar görüntü kalitenizi telefon yerine bilgisayar üstünden kontrol ettiğiniz zaman özellikle video tarafında size ekstralar sağlıyor. Burada mesela gönderi oluştur, hikaye oluştur gibi seçenekler var. Hatta burada planlama özelliği de var. Belki bununla alakalı da detaylı bir video yakında çekerim. Gönderi oluştura geliyorum arkadaşlar. Buralara bir şeyler yazabiliyorsunuz. Fotoğraf ekle, video ekle, video oluştur seçenekleri var. Ben video ekle dedim mesela arkadaşlar. Geldim. Çıktımız buydu. Aç dedim arkadaşlar. Medya bakın burada yükleniyor diyor. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar video burada karşımıza çıktı. Ön izleme göstermişsin, hiç problem değil. Ee, burada arkadaşlar nerede paylaşacaksanız seçebiliyorsunuz. Buralara metin yazabiliyorsunuz. Ee, isterseniz daha sonra fotoğraf vesaire başka şeyler de ekleyebilirsiniz. Örnek buraya gerekli hashtagleri vesaireyi de isterseniz buraya ekleyip arkadaşlar paylaşabilirsiniz. Yayınla dediğiniz zaman arkadaşlar bu gönderiyi Instagram üstünden kaliteli bir şekilde yayınlıyor. O yüzden bunu kesinlikle sizlere tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bakın hem Instagram ön izlemesini hem de Facebook ön izlemesini burada görebiliyorsunuz. İsterseniz kapak fotoğrafı vesaire de dilerseniz ekleyebilirsiniz. Burada tek yapmanız gereken arkadaşlar yayınla demek. Dilerseniz de arkadaşlar gönderiyi planla deyip planlayabiliyorsunuz. Aynı şekilde I G T V videolarını da arkadaşlar buradan yükleyebilirsiniz. Hatta son olarak da arkadaşlar değişiklikleri yok say diyeyim.
Hikaye oluştur deyip arkadaşlar bakın buradan medya yükle diyorum. Burada mesela biraz evvel bir tane hikaye oluşturmuştuk. Kaliteli şuradaydı. Bunu seçtim. Aç dedim. Haberi yayında dediğim zaman Instagram hikayelerinizde arkadaşlar bu gönderi paylaşılmış.
Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Nezihi Gozen. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda
Kusura bakmayın arkadaşlar, ses üst üste binmiş oldu. Hikayelerde arkadaşlar o gönderi şu an yayınlanmış vaziyette. Instagram hikayelerimden de kontrol edebilirim. Herhangi bir görüntü, netlik ya da kalite kaybı yaşamadan bu hem normal videomu hem de arkadaşlar hikayemi, I G T V videomu, Reels videomu direkt buradan paylaşabiliyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Bu videoda arkadaşlar sizler için biraz uzun olsa da detaylı bir şekilde kayıpsız Instagram için video nasıl kurgulanır, tasarlanır ve yüklenir detaylarını anlatmaya çalıştım. Bu konuyla alakalı sormak istediğiniz bir şey olursa lütfen alt kısma yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Aynı videonun mobil versiyonunu isterseniz de onunla alakalı da lütfen alta yorum bırakırsanız gelecek isteklere göre videonun mobil versiyonunu da çekebilirim. Bu konuyla alakalı da sizlerin görüşlerini merak ediyorum. Farklı bir içerikte videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Esen kalın.